Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Grand Theft Auto Vice City Miami'de Yaşam'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. En son otogalerisinde yarış görevlerini yapıyorduk. O bölümden sonra ben baktım yarış görevlerini tamamlayınca mı bu gelir geliyor diye. O değilmiş. Şu aşağıdaki araba listesi vardı. İlk olan araba listesi. Onu tamamlayınca 1500 dolar kapasiteli para geliyor. İçeriye bir de getirdiğimiz arabalardan ürettiği son model bir tane araba var. Onu getiriyor. Bunları ikinci dalga, bunları getirince de başka şeyler veriyor. Bunları ben yapmayacağım tabi. Uğraşmayacağım bunlarla. Onlardan getirince ya buradaki paranın gelir düzeyini arttırıyor. Mesela şu an 1500 çok az. Bunu 3000 falan yapıyor herhalde. Veya bir araba daha ekliyor yukarılara. Onu tam olarak bilmiyorum ama araba ekliyor olabilir büyük ihtimalle. Şu araba adı Deluxo. Özel bir araba. Normalde yok. Özel üretim. Kendi topladığımız arabaların parçalarından üretilmiş. Şimdi ne yapacağız? Araba bayağı hızlı, yarış arabası. Şey yapacağız. Ne yapacağız? Malibu'yu satın alacağım. 10.000 dolar daha lazım. Şuradan geçerken paraları alıp oradan Malibu'ya geçeceğiz ve Malibu'yu satın alacağım. Hadi bakalım. 5-6 arabanın karışımı olarak yapıldı bu araba. Bayağı özel üretim yani. 8000 ha. Buradan direkt tamamlanıyor zaten. Hadi bakalım gidelim. Malibu'yu bir satın alalım. 120 bine. Yürü. Malibu'nun görevleri neydi onu tam hatırlayamıyorum ama güzel görevleri vardı herhalde. Bir de uzundu çünkü pahalıya satın aldığımız için. Ana görevleri de bir uzundu yani. Neyse gidince göreceğiz. Gidelim bakalım. Aa, uçak geçiyor. Uçak. Vice City dediğim anda hop, geçiş ekranı geldi. Malibu nereden? Neredeydi? Ha, şu ileriden solda. Çılgın akrobasi bonusu. Uuu. Araba güzel ya, bayağı kontrolleri falan. Öyle kolay kayma yapmıyor yani. Özel üretim böyle olur. Ve Malibu'cuk. 120.000 dolara Malibu satın alındı. 120.000 dolar. Sen milyon milyar.
Herkes kopa dursun. Kaçış yok. Oh, Ken. Ne yapıyorsun o uyuşturucu mu çekiyor?
Tommy, hey, Tommy, look at this. This is great. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Ken.
Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions. Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think. Safe, safe, safe. I got it. This guy will blow you away. Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
I think he's about to get paroled.
Oo, kaçırıyor. Hapisten adam kaçıracağız demek. Güvenilir bir adama ihtiyacımız var dedi. Cam Jones'u nezarethaneden kurtar. Ama ne için güvenilir bir adama ihtiyacımız var? Herhalde Malibu'nun işlerine bir göz kulak etrafa bakınmak için. Çünkü Ken anlamaz o işlerden. Büyük gelir ona biraz. Nezarethaneden kurtar da karakola giriyoruz lan bildiğin. Hayırdır? No civilians beyond this point. Mesela buralara siviller girebiliyor. Etrafa bakabiliyorsunuz. Polislere falan. Ama şuradan içeri girdiğin zaman bakın burada iyi uyarı var. Siviller bu noktadan öteye gidemez diye. Polis peşinize takılıyor. Locker room. Personnel only. Sadece personel diyor. Ama biz buradan şey yapacağız. Polis kıyafeti alacağız sanırım. Yes. Yakışıyor ya.
Daddy needs change for a dollar.
Üst kattaymış. Üst katta. Burada. Kimlik kartı alacağız. O da güzelmiş. Geçiş kartı. Oo, gizli paket. Alırım bir daha. Şimdi alt kata iniyoruz. Hadi bakalım. Sen orada otur televizyon izle. Ben nezarethaneye geleyim. Ve onu oradan çıkarayım. Acaba ne işimize yarayacak bu adam?
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
What do you Lose the heat and get me back to my place.
Atla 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 atla. Atla. Go. Nice. Oh shit. 4 polis. 4 polis sıkıntı. Adamı mekanına götüreceğiz hemen. Allah'tan yarış arabası yanımızdaydı. Deluxo. Oğlum Deluxo'ya bile nasıl yetişiyorsun ya? Ya Cheetah varmış arkamızda. Ben de başka bir şey sandım.
You missed me.
Güle güle. <clears throat>
Oh, I kind of like it like that.
Sarı yakışmadı arabaya ya. Şimdi Cam'i evine götürelim. Cam Jones. Ne işimize yarayacak artık bakalım. Göreceğiz. Böyle bir adam Malibu'da ne işten anlar ki? Enteresan. Ray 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 ray. Ama bir de evi karşıda. Neyse. Götürelim bakalım. Gece oldu ha. Karşıda deniz feneri mi o? Ne o? Koca bir direk var orada ama. Aa, yakın bir şey var. Game can openers if any can.
I'm going to be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in a cell.
Bir dakika bir dakika, ne yazıyor şurada? Games can opener. Açacak. Ne? Çilingir milingir hırsızı herhalde bu da. Çilingir. Yalnız polis kıyafeti üstümde kaldı. Bunu kaydederim ben orada. Direkt Malibu'ya gidip kaydederim bunu. Ray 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 ray. <clears throat> Canımız az gerçi ama ölmeyiz herhalde. Ama önce kaydedeceğim tabii ki de. Gideyim de.
Bir iş yapacağım, sen de benim ayakçım olacaksın dedi. Enteresan, neyin peşindeyiz? Neyin peşindesin Tommy? Benim param nereye gitti diyecektim. 120 bin doların hepsini şeye harcadım, unuttum. <laughs> Şu an 1500 papel var cebimde abi, rezilliğe bak. Koskoca Tommy Vercetti 1500 papel. He. Tam aynasız oldum ya tabancayla beraber.
Where am I?
Kaydet.
You better watch yourself.
Gençler siz kopun bakayım. Mis. Neydi? Nişancı.
We need a stick-up man, you know one?
Hey, Tommy, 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 this stuff keeps you sharp, man. Woo! I could be your stick-up man. Stick 'em up, stick 'em up!
You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up.
<laughs>
Hey, get out of my way! Yeah, out, out, out.
Relax.
Cam, what do you think?
Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy.
Is that so?
Cassidy.
Yeah, a military guy, or thinks he is. I doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns. He'll be down at the shooting range.
Silahçı mı bulur? Ne yapmayı planlıyoruz abi biz? Phil Cassidy ile görüş. Banka soygunu görevi miydi yoksa bu ya? Galiba bir banka görevi var diye hatırlıyordum ama her GTA'da olduğu gibi. Burada da bir vardı sanki banka. Bu olabilir yani. Şimdi böyle eşya adam topladığımıza göre vardır bir şeyler. İlk aldığımız adam kasayı açacak. Yalnız bir dakika, haritadan bakmam lazım. Ne tarafta olduğunu. Şurada adam. O zaman ya karşıya geçmeyeceğiz. Geriye gideceğim. Karşıya geçmeyeceğiz. Boşuna geçmeyeyim. Açacak. Kapıyı, kasayı falan açacak herhalde. O Kem. Nişancı. Nişancı adam öldürmeye, bizi korumaya yarar herhalde. Sonra bir tane de şoför diyeceğim. Gerçi şoför benim. Yeterli oluyor herhalde. Başka da bir şey yok. Sonra banka soygunu. Boom. Oha! Ne oldu lan arabaya? O araba bir anda kendinden geçti.
No lo creo. I don't believe that.
Bir dakika ya, karşıya mı geçeceğim yoksa? E niye map'te karşıya göstermedi o zaman abi? Allah Allah. Ha, şu küçük adaya geçeceğim için gösterdi herhalde. Yo, bildiğin karşıya geçiyormuşuz. E niye öyle saçma bir şekilde gösterdi map'te o zaman? Allah Allah. Neyse. Geldik. Silahçı. Ha, şu bizim silahçı ya. Selami'nin dükkanı. Aa, Selami'nin dükkanında takılıyor lan.
Get out of my way.
Hayırdır birader? Oo, atış talim yeri ha. San Andreas'ta vardı böyle görev.
You Phil Cassidy?
Why?
I'm looking for a man who can handle a gun. From this setup, I'm not too convinced.
Son, I can shoot a fly off your head at 80 feet.
Oh, really?
Yeah, I learned it in the army.
Fly shooting real popular in the army? Glad I don't pay tax.
You trying to be funny, kid? Let's shoot!
Biz de mi atış yapacağız? Oha, niye böyle kocaman ha? Mermi kutuları. Yanında bir dallama. Zamanın ya da kurşunun bittiğinde olay biter. Okey. En yakın hedef 1 puan değerinde. Orta hedef 2 puan. Evet. Uzak hedef 3 puan. Ben hep uzağa vurmaya çalışırım o zaman. Yo he he hadi. Ha, hazır. 6. Hep arkadakini vurmaya çalışacağım o zaman. Öndekine hiç uğraşmaya gerek yok. Bir dakikam var.
İkinci round için başlangıç yerine git. Buraya geçtik. 30 puan. Yeterli. He, round roundmuş. Oha, burası neresi lan? He? Okey. Anladım anladım. Bu el tüm hedefler 1 puan. Oha, GTA 3'teki kadın. Sen hayırdır ya? 56. Ha, üçüncü de var. Ama bitiririm ben o zaman ya. 4 puan kaldı çünkü. <clears throat> Ama anladık anladık. 1 puan. 65. %60. Git Phil ile konuş. Hadi bakalım konuşalım.
So, you want to do me a favor and help me put together a job?
Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say yes.
<laughs> Silahçımızı da bulduk. Güzel. Normalde de burada atış talimi yapılıyor mu acaba?
Yapılıyormuş. İyi. <clears throat> Azıcık mermi alayım diyecektim. Telefon çaldı. Bu kim?
Get to the payphone in Little Havana.
Küçük Havana'daki telefon kulübesine gel. Sen kimsin ya?
My friend.
Yine bir görev vermeye çalışan zibidi.
I will dance my way to
Çakallar sizi. Şu Malibu'ya gideyim. Bir görevini daha deneyeceğim. Ondan sonra kaydedip bitireceğim videoyu burada arkadaşlar. Gidelim bakalım Malibu'ya.
walking waste of oxygen.
Yolumuz Malibu. Hayır hayır hayır. Polis kıyafetini sevdim yalnız ya. Üstünde kullanırım yani ben bunu. Ölmezsem tabii. Ray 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 ray. <clears throat> Vay. Oha! Bir yoldaki herkesi temizliye temizliye. Lan! Artistler, çekilin lan yolumdan. Çekil lan. Benim asabımı bozmayın ha. Nerede lan Malibu? Ha burada. Acaba sıradaki... Lan! Araba patlayacak neredeyse. Şurayı bir kaydedelim değil mi? Görevi unutmadan. Haydi bakalım. Sıradaki görev neymiş? Kopun bakayım orada. Silahçı da tamam ha.
Things are starting to come together nicely here.
What's the plan, Tommy? Que pasa, amigo?
The plan is you keep doing that like a moron.
<laughs>
Anyhow, we need a driver.
Tommy, I'll do it. I can drive.
You want Hillary, mister. Not some smart-talking law school chump. Hillary's a real deal. You ain't never seen anyone drive so fast. I'll give him a call here.
Hillary.
Hey, Hill. It's Phil. How's it going? No, don't talk. We'll reminisce later. You want to do me a favor? I got me a guy from up north. <laughs> Oh, no, I don't think he was in the service. But he wants a driver for a bit of action. Okay, I understand.
Şoför arıyoruz.
What'd he say?
Well, he'll do it, no problem. Well, there might be a little problem. See, he has abandonment issues. Seems he won't work for anyone who can't beat him. Something to do with his mama.
Onu yeneceğiz.
Anyway, he wants to race you first. Said he'd meet you outside.
Abandonment issues. Who is this freak? Why can't I meet someone normal for a change?
Vay. <laughs>
You Tommy? Oh, of course you're Tommy. I mean, why else would anyone want to speak to me? Okay, consider it this way. I'll drive for you if, and only if, you can drive properly. Leave me alone, and I'll never forgive you.
Tommy de dertleşti diyor. Niye hep böyle diyor salaklar beni bulur. O arabayı da seçemiyoruz. Oha işe bak. Neyse. Oha polis düştü. Hayda polis diyor yasa dışı yarış. Eyvah eyvah. Ananı. Ya abi benim niye polis peşime düşüyor ya? Ona niye hiçbir şey yapmıyor? Allah Allah. Zaten vermiş bana dandik bir araba. Ne olduğu belli değil. Şuna bak, gözden kaybolacak neredeyse. Baba polislere bak, sadece bana saldırıyor. Ya. Nerede ya? Herif gözden kayboldu anasını satayım. Aha orada köşeyi döndü. Gördüm. Ah şu an içimden geçenler. Şu an içimden geçenleri bir söyleyebilsem. Neler olacak da neler. İşte. Ah, ah, ah. Unuturum büyüyünce. Bir daha yarışacağım. Bitirmiyorum videoyu. Kodumun polisleri bir tek bana takılıyor. Geç. Kodumun palyaçosuna mı yenileceğim lan ben? Geç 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 geç.
Şuna bak, dönüşleri geçemiyor bile araba.
This was a 10-34 West Ocean Beach.
<clears throat> Böyle arabayla yarışılır mı ya? Utanmasa Stallion verecek herif. Şuna bak, her yerde polis bekliyor. Heh, iyi bari polise takmış. O da salak. Hala geliyor ya. Ne biçim adamsın oğlum sen? Oh be. Bitti. O kadar.
Okay, I'll drive for you, but please treat me bad.
Ne diyor lan bu da gerizekalı. Ayrı bir salak. Şuraya kaydedelim ve videoyu burada bitirelim yağmur yağarken. Ve arkadaşlar bu bölümde böylece sona gelmiş olduk. Güzel bir yağmur var Vice City'de. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olarak bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Videoların devamlı gelmesi için paylaşırsanız çok sevinirim. Twitter ve Facebook gibi yerlerden de takip ederseniz çok sevinirim. Her şey açıklama kısmında var. Oradan bulabilirsiniz. Güzel, serin bir Miami'den şöyle ıslanmayayım, burada durayım kulübümde. Miami'den güzel yaz yağmurlu bir akşamdan sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Hepinizi Malibu'ya bekliyorum. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.